Kısa sürede inşa edeceğiz diye konuştu. İzmir Büyükşehir Belediyesi Engelsiz İzmir iki bin on altı kapsamında organize edilen sanat yarışmasına özel ödül töreni düzenledi. Dereceye girenlere ödüllerini Başkan Kocaoğlu takdim etti. İzmir Büyükşehir Belediyesi Engelsiz İzmir iki bin on altı kapsamında organize edilen sanat yarışmalarının ödüllerini de törenle dağıttı.
Bir hediyesi var.
Uluslararası karikatürle ulusal kısa film yarışmalarında dereceye girenler ödüllerini Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun elinden aldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin engellilerin sorunlarına dikkat çekmek amacıyla düzenlediği Engelleri Kaldıralım konulu uluslararası karikatür yarışmasına otuz bir ülkeden iki yüz beş karikatür sanatçısı altı yüz yirmi dört eserle katıldı. Yarışmacılardan İranlı Hamet Mortaza ve Alevi birinci, Polonyalı Karolina Granterek ikinci, Türkiye'den Muammer Kotbaş üçüncü oldu. yirmi dört eserin yer aldığı Engelsiz Engelliler konulu kısa film yarışmasındaysa Dilan Engin, Direncan Babacan ve Sertaç Koyuncu'nun Eşlik Et isimli filmi birinci, Hulusi Mertkan Sevinç'in Tekerlekli Umutlar isimli filmi ikinci, Makbule Apaydın'ın Okul Yolu isimli filmi ise üçüncü oldu.
Sayın Başkanımıza da ev sahipliği için teşekkür.
Gecenin finalinde sahneye çıkan ünlü müzisyen Muammer Ketencoğlu, kongre katılımcılarına keyifli anlar yaşattı.